Herkese selamlar dostlar. Hoş geldiniz. Nereden buldum ben bu oyunu diyorum şu an sizlere sunmadan önce. <laughs> Anime vs Evil Apocalypse diye bir oyun oynayacağım. Yani şaşkınım. Ben de şaşkınım. Böyle şurada dress up falan gözüküyor. Hiç böyle aklınıza kötü kötü şeyler gelmesin. Yok burada Barbie giydirmek gibi bir şey. Sadece göğüslerimizi mesela karakterimizin böyle dev gibi yapabiliyoruz. Kalçaları, basenleri dev gibi yapabiliyoruz. Kendisini de dev gibi yapabiliyoruz. Yani bir de sevdiğim böyle mavi renk yapalım saçı. Anime kızlarında mavi rengi seviyorum. Evet, finish diyelim. Böyle dev gibi bir şey yaptık. Yanımızda karakterlerimiz var. Böyle bunları falan açabiliyoruz herhalde. Çok da bilmiyorum. Yani o kadar ilerlemedim açıkçası. Biraz baktım oyuna. Oldukça dandik bir oyun. Tabi burada dereceler falan var. O biçim şeyler var mı diye merak ediyorsanız evet, o biçim şeyler var. Ama dereceleri satın alırsanız var. Başlangıçta bile bak. Tövbe estağfurullah. Yok yok, merak etmeyin. Hiç öyle abuk subuk bir şey yok. Niyetinizi bozduracak bir şey yok yani oyun içinde.
Once upon a time, evil forces came to Earth and turned most people into polygonal zombies.
Ya bu niyetinizi bozdurmaya yeter mi bilmiyorum o kadarını da. Çok uzun zaman önce diyor işte kötü güçler dünyayı şeylere dönüştürdü diyor.
My name is Mia. My friend Rebecca and I travel the world looking for new friends.
İnsanları zombilere dönüştürdü diyor.
We need to stick together, because there are so few of us left.
Benim ismim Mia. Arkadaşım Rebecca ile diyor dünyayı şey yapıyoruz. Arkadaşlar arıyoruz diyor beraber dolaşaraktan diyor. Yanındaki de Rebecca. Bu bizimki eleman Mia.
Here we are. We need to explore the city.
Geldik. Şehir şey yapmamıza ihtiyacımız var diyor.
I think we should split up. What?
Bence ayrılalım diyor. Oo, görüyor musun ne? Ben onlardan daha iyi vurgu yapıyorum. Bu arada deminki anlatma tonunda konuşuyor kız.
I see.
<laughs> İlk karşılaştığı ne oluyor lan dedim böyle. Anlatma tonunda.
I'll see where that plane landed. Good. I'll explore the city and catch up with you.
Ben diyor şeyin olduğu yere gideyim diyor. İyi iyi, güzel, çok güzel, talan edersin. Ben de diyor bir şehri talan edeyim. Diyor ve başlıyoruz. Şuradan bir silah alıyoruz. Sonra taramaya başlıyoruz. Open gates, rescue someone, bir kişiyi kurtar diyor. Bir kişiyi şey yap, bir tane kapı aç diyor. Ve complete the task, 4 tane de görev tamamla.
Biraz fazla çıkıyor gibi ses ama o kadar kısmama rağmen hala çok fazla çıkıyor. Müzik de çok fazla çıkıyor. Bana öyle geliyor en azından. Bilmiyorum size nasıl geliyor ama. Hadi biraz müziği şöyle yapayım. Şunu da şöyle yapayım. Ya bir de biraz daha iyi oldu sanki. Anam! Ay takılma oraya. Tas dedi bu galiba. Ha task evet. 4 ne diyor? 23 tane zombi öldür 93 saniye içerisinde. Vay arkadaş. Bir de zombilere dönüştürdü demiş de. Ya hipopotam var, gergedan var, işte böyle şeytani tipler var filan. Yani bir zavallım şu zombiler var. Artık neresini zombisine çevirmişse bilemiyorum. Zombiden kastı şu olması lazım benim bildiğim. Ya bu arada bir saniye. Zamanda ilerliyor. Tamamlayamayacağım ya. Çok oldu. Konuşmaya daldık. Gerçi burası bayağı zombi kaynıyor. Yani yaratık kaynıyor. Zombi demeyelim de. Abi götünden seyredeyim. <laughs> Ekranı göremiyorum. Ay çok kötü oldu bu. Kaç oldu? 14. Yetişemeyeceğim. Şurada bayağı bir zombi olması lazım. Ay. Üf, 6'ya düşürdü enerjimi. Neyse görevine sokayım şimdi dur. Öleceğim. Hah. Neyse task'ı yapamadık. Tekrar kabul edelim. Bu ateş. O eleman ateş atıyor ama deminden beri ateş atmadı şansıma. Şey patlamıyor mu? Herhalde patlıyordur. Neyse. Kapı diyordu. Kapıya bakalım. Şey yapalım. Kurtulan birisi var mı ona bakalım. Bu arada asetlerin aynı olduğu, yani şu asetlerin olduğu en az 4-5 tane oyun hatırlıyorum. Yani hazır asetleri kullanmışlar. Bir karakterleri belki kendisine tasarlamıştır o kadar. Şurada ne var?
Kurşun mu? Her yerden bir koşma sesi. Aa, yanan kurşun bir de. Ben de yakıyorum artık lan. Bununla görevi daha kolay yapabilirim aslında. Burada ne var? Ne o, can mı? Baksana abi, bunların nesi zombi? Neresi zombi? Gerçi o dediğim oyun böyle basit bir oyun değil. Bir tanesi satın almıştım. Çok benziyor bunun asetlerine. Ha, güzel bir şeydi. Hayatta kalma oyunuydu. Bir şeyler inşa edebiliyorsunuz. Bunun gibi değil yani. Bu bayağı bu kadar yani. Bu oyun bu kadar. Şurada ne varmış? Şimdi donduran mı? Aa, güzel. Bu iyiymiş bak. Şurada da şeyler var. Ha, silah satın aldığım bir yer vardı. Buradan burası başkaymış bak, güzel. Frost'u kullanıyorum ben şu an. Ha, bu güzelmiş ya. Hoşuma gitti. Bu izbandut zaten yanıma yaklaşmasın. Bir koydu. Buradan ne düşecek acaba? Bundan hiçbir şey düşmedi. Bir çaktı demin, ölüyordum neredeyse. 3500. Ha, bir de kediler var. Etrafta böyle miyav miyav falan. Ay, bu kötü oldu. Herhalde dondurma şeyinin özelliği geçti. Buralarda ne varmış? Ya yine hiçbir şey çıkmadı ya. Şaka mısın oğlum? Gel lan. Domuz Bey. Bir de böyle <laughs> acı mı çekiyor, hoşuna mı gidiyor anlamıyorum böyle bir şeyler. Oo, burası zombi kaynıyor. Burası zombi kaynıyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaçanın anası ağlamazmış. Üf, hepsi bana doğru geliyor. Aa, şu görevi yapayım. Hepsi bana geliyorsa madem. Şurada para vardı. Hatta şuradan. Heh, çok güzel. Şurada 3750'ye bir şey var mı? Ben 3500 şuna fokuslanmıştım ama. Ha, secondary de varmış. Secondary'yi nasıl kullanıyoruz acaba? Bomba atar. Katana var. Sniper. Dur ya, şunu alalım. Denemiş oluruz.
Ne oldu? Bunun parasını düşeydim bari. Allah Allah. Neyse. Daha zor öldürüyor. Nedir böyle? Neyse. Bakayım. Ay. Oo, çok zor. Çok kötü oldu bu. Ama hepsini öldürsem güzel bir sayı olacak. Hı. Oha, düştüm diye canım gitti. O öteki taramalı daha güzeldi sanki. Ha, yine götüm. Yine götümden göremiyorum. Harbi daha iyiymiş öteki. Ya da kafaya mı saydırsam acaba şöyle? Kaç oldu? 14. Yine yapamayacağım. Neyse. Sallapati. Şuralardan can falan mı bulayım? Ne yapayım? Aynısı ya, aynısı. O oyunun aynısı. Yani satın aldığım oyunun ismini hatırlamıyorum ama bir şey oyunuydu. Hayatta kalma oyunuydu. Burada ne var? Burada da silah varmış. Şuralarda bir yerde ha, kediler. Kediler kurşun geçirmez bu arada. Öyle bir olayları var. 11 dakika. Sizi de fazla şey yapmayayım. Acı çektirmeyeyim size de daha fazla. Ha, Gatemate diyordu. Kapı mapı nereden bulurum ona bakıyorum. Ha, burada görev varmış. Buradaki görev neymiş? Ona da bakalım. Ne diyor? 81 saniye. Aynı muhabbet. 81 saniyede. Ama bunu yapacağım galiba. Dur bakayım. Oldu. 13. Gelin buraya. Zombi lazım.
17. Hadi oğlum. Yeah. Ne oluyormuş bitirince para mı veriyor? O kadar mı? Bu kadar mı yani? Bu mudur yani? Dur bakayım, kapı aç dediği bu mu? Aa, şifre soruyor. Nereden bileyim lan ben şifreyi? Mala bak ya. Bir yerlerden şifre bulacağım herhalde. İyi bak, derinleşti oyun birden. <laughs> Amma derinleşti değil mi? Nasıl derinleşti, nasıl derinleşti? Müzik çalmaya başladı. Bu ne lan? Popo. Şuradan gidince engellemiş oluyor muyum? Ah, canı yandı. Hatta bunun benzeri bir browser oyunu da görmüştüm sanki. Yine aynı şeyler. Ya bu asetler her yerde dolaşıyor zaten. İsteyen de oyun yapıyor sonra böyle. Ha, can aldım bak. Şurada para var. Gerçi bütün haritayı dolaşıp hiç zombi öldürmeden para toplayıp böyle bir şeyler açabilirim herhalde. Sürpriz bir şey var mı diye bakıyorum da. Herhalde yok. Buraya kadar koşmuşum. İnsan böyle bir silah verir, bir şey verir, balta verir, para verir. Değil mi? Şurada bir şey var mı? Ona da bakayım. Neyse, buraya da ulaşamıyorlardır herhalde. Bakalım oyun ne kadarmış. Bu mükemmel oyun. Bu harika. <laughs> Bu harika, bu fantastik, bu sanat eseri oyun tam tamına 235 TL arkadaşlar. Neyse, ben size göstermiş oldum. Merak etmezsiniz de artık. Yani çok merak edilecek bir tarafı da yok zaten. 230 ya 23 TL olsa tamam derdim de yani 235 TL. Ya şu saçma sapan fiyatlar beni çıldırtıyor harbiden. Harbiden çıldırtıyor yani. Bu ne böyle? Ya bir taraftan da ya bu tam taşak geçilmelik ya. Bu oyunun 235 TL olması tam taşak geçmelik yani. Neyse dostlar. Umarım keyif almışsınızdır. Pek zannetmiyorum ama yine de her zaman olduğu gibi beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.